Arkadaşlar merhaba. Bugün Osman Bey ve Orhan Bey dönemlerini ele alacağız. Önce devlete adını veren devletin kurucusu Osman Bey ile başlayalım. on üçüncü yüzyılın sonlarında Kayı Obası Bizans sınırında Bizans tekfurlarının himayesinde bir hayat sürmekteydi. Ürettikleri ürünlerinin bir kısmını Bizans tekfurlarına bac yani vergi olarak vermekteydi. Bu dönemde Kayıların başında Ertuğrul Gazi vardı. Ertuğrul Gazi'nin Gündüz, Savcı ve Osman adında üç tane oğlu vardı. Osman evin en küçük oğlu olup kabına sığmayan yiğit mi yiğit, cevval mi cevval, bileği bükülmez, sırtı yere gelmez bir delikanlıydı. Osman'ın öyle büyük hayalleri, büyük hedefleri yoktu. Kah o kavga senin, bu av benim, kendi halinde bir hayat sürüyordu. Peki büyük hayalleri olmayan Osman nasıl oldu da obanın başına geçti? Bu obayı bir beyliğe, bir devlete dönüştürdü? İşte burada devreye Şeyh Edebali girdi. Kim bu Şeyh Edebali? Edebali bu bölgede sözü geçen, herkesin hürmet ettiği, saygıda kusur etmediği bir ahi şeyhiydi. Gelin hikayenin devamını Tarık Buğra'nın Osmancık isimli eserinden dinleyelim. Şeyh Edebali sık sık Osman'ın önü keser. Ona amaçsız, boş boş gezdiği için kızar ve nasihatlarda bulunur. Osman önceleri Edebalı'ya pek ses etmez. Ancak bir gün Edebali yine Osman'ın önünü keser. Osman nereden gelirsin? Avdan gelirim bir Edebalı. Osman yine boş işlerle mi uğraşırsın? Ne yapayım ya bre Edebalı? Ne yapmamı istersin? İşittim ki baban obanın başına Gündüz'ü geçirmiş. Beyliği Gündüz'e vermiş. Abim Gündüz bilge adamdır. Obayı en iyi o yönetir. Ya sen Osman? Sen düşünmez misin obanın başına geçmeyi? Sen düşünmez misin uzakları yakın etmeyi? Sen düşünmez misin bu obayı bir beyliğe, bir devlete dönüştürmeyi? Ne dersin bre Edebalı? Sen benim kardeşlerimle aramı mı açmak istersin? Edebalı, Edebalı. Bugüne kadar çok şey söyledin, sesimi çıkarmadım. Ama bir daha kardeşlerimle arama girmeye kalkarsan işte o zaman fena olur bilesin. Osman'ın bu tavrı, bu tepkisi kısa zamanda babası Ertuğrul Gazi'nin kulağına gider. Ertuğrul Gazi çok sinirlenir. Osman'ı yanına çağırır. Osman, yaptığın haytalık ve yaramazlık yetmedi. Şimdi bir de Edebalı'ya saygısızlık edersin. Bilmez misin Edebalı bizim kıymetlimizdir? Bilmez misin biz Edebalı'ya saygıda kusur etmeyiz. Gideceksin, Edebalı'dan özür dileyeceksin. Osman istemese de babasının dediğini yapmaya razı olur.
Edebalı'nın dergahının kapısını çalar. İçeri buyur edilir. Sinirli sinirli dolaşan Osman camdan dışarıya baktığında aba, Edebalı'nın kızı Bala Hatun'u, diğer adıyla Malhun Hatun'u görür. Abayı yakar. Osman Edebalı'nın huzuruna gider. Diz çöker, af diler, özür diler. Sonra da kızı Bala Hatun'u ister. Ancak Edebalı kızını Osman'a vermez. Osman çok sinirlenir. Bu adam bana taktı der. Gider kızın yanına. Bala Hatun der. Benim sende gönlüm vardır. Senin de bende gönlün var mıdır? Gel kaçalım der. Bala Hatun der ki Osman sana gönlüm ılıktır. Ama ben babamın sözünden çıkmam. Beni istiyorsan babamı ikna etmelisin. Düşün bakalım babam senden ne istiyor der. Osman düşünmeye başlar. Ya bu Edebalı benden ne istiyor? Ne dedi bana? Uzakları yakın et dedi. Obanın başına geç dedi. Devlet yap dedi. Yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Osman bir anda kendisindeki potansiyelin farkına varır. Ve artık Osman'ın bir hedefi, bir amacı vardır. Osman tekrar Edebalı'nın kapısını çalar. Edebalı, ben seni anladım. Kardeşlerimin de rızası olursa obanın başına geçeceğim der. Ancak bu zor ve meşakkatli bir yoldur. Bu yolda arkamda güçlü bir kadına ihtiyacım var der. Bana kızın Bala Hatun'u ver der. Edebalı da tamamdır Osman, kızımı sana verdim der. Ve Osman Bala Hatun'la evlenir. Tarık Buğra'nın yaptığı bu kurgu ne kadar doğrudur bilinmez. Ama bir gerçek vardır ki o da Osmanlı'nın kurulmasında Şeyh Edebalı'nın etkisidir. Bütün bu coğrafyada sözü geçen, hürmet edilen Edebalı şefkatli kollarıyla, büyük kollarıyla Osman'ı sarmış, sarmalamış, ona büyük destek vermiştir. Bölgedeki alplerin, dervişlerin, yiğitlerin Osman'ın yanında yer almasını sağlamıştır. Yani Şeyh Edebalı Osmanlı Devleti'nin manevi kurucusu olarak kabul edilir. Oba'nın başına geçen Osman, Kayı Obası'nın Bizans tekfurlarının himayesinde yaşamasına karşı çıkar. Kayı bac vermez, kayı vergi vermez der. Ve Bizans tekfurlarıyla mücadeleye başlar. Yarhisar, Yuntisar, Karacahisar, İnegöl, Yenişehir hepsini tek tek ele geçirir. Bu Bizans'ın hiç hoşuna gitmez. Ve Bizans ordusunu toplayıp harekete geçer. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Osman ilk defa ciddi ve büyük bir düşmanla karşı karşıyadır. bin üç yüz iki yılında Bizans ordusuyla Osman'ın ordusu Bafeon'da, diğer adıyla Koyunhisar'da karşı karşıya gelir. Savaşı Osman kazanır. Bu zafer Osman'ın namına nam katar. Bütün bu coğrafyada Osman'a desteğin artmasını sağlar.
Osman son olarak Bursa'yı kuşatır. Ancak Bursa'yı alamadan vefat eder. Oğlu Orhan'a vasiyette bulunur. Orhan ne yap ne et Bursa'yı al der. Yine Osman, Osmanlı Devleti'nin ilk akçesini yani ilk parasını bastıran padişahtır. Osman Bey'den sonra beyliğin başına oğlu Orhan geçer. Orhan'ın yaptığı ilk iş Bursa'nın fethini tamamlamak olur. Bursa bu bölgenin en önemli, en büyük şehirlerinden biridir. Bursa'nın fethi Bizans'ın çok canını sıkar. Bizans bir kere daha harekete geçer. Bir kere daha Osmanlı ile Bizans karşı karşıyadır. Round iki. Savaşın ismi Palekanon, diğer adıyla Maltepe Savaşı'dır. Bu savaşı da Orhan Bey kazanır. Orhan Bey bununla da kalmaz. İznik ve İzmit'i de ele geçirir. Anadolu tarafındaki Bizans topraklarının birçoğu artık Osmanlı'nın elindedir. Orhan Bey daha sonra gözünü Balıkesir ve çevresinde bulunan Karesioğulları Beyliği'ne diker. Nitekim Karesioğulları Beyliği'nin gemileri, donanması vardır. O güne kadar Osmanlı'nın gemisi donanması yoktur. Orhan Bey Karesioğulları Beyliği'ni alır. Böylece Osmanlı ilk defa gemi donanma gücüne sahip olur. Peki bu gemi, bu donanma nerede Osmanlı'nın işine yarar? Anadolu'dan karşıya, Rumeli'ye, Avrupa'ya geçmede işine yarar. Buradaki gemileri kullanarak Orhan Bey Rumeli'ye, karşıya geçip Avrupa kıtasında ilk fetih faaliyetlerine başlar. Yani Karesioğulları'nın alınması Rumeli'nin fethedilmesini kolaylaştırmıştır. Aynı zamanda Karesioğulları Osmanlı'nın ele geçirdiği ilk Anadolu beyliğidir. Yine Karesioğulları Osmanlı'nın ele geçirdiği ilk Müslüman Türk toprağıdır. Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin ilk adımıdır. Peki ne demektir Anadolu Türk Siyasi Birliği? Anadolu Türk Siyasi Birliği, Anadolu'daki bütün Türklerin hakimiyet altına alınması, tek çatı altında toplanması demektir. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak için iki şart gereklidir. Bir, ele geçirdiğiniz toprak Anadolu'da olacak. İki, ele geçirdiğiniz toprak Türk olacak. Örneğin Kırım'ın ele geçirilmesi Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin bir adımı mıdır? Hayır. Kırım Türk toprağıdır. Ancak Kırım Anadolu'da değildir.
Peki Bursa'nın fethi Anadolu Türk siyasi birliğinin bir adımı mıdır? Hayır. Evet, Bursa Anadolu'dadır. Ancak Bursa Türk toprağı değildir. Neden? Çünkü biz Bursa'yı Bizans'tan, Rumlardan aldık. Yani Bizans alındığında Rum Bizans toprağıdır. Orada henüz Türkler yaşamamaktadır. Özetlersek eğer, Karesioğulları Beyliği'nin alınmasıyla Osmanlı deniz donanma gücüne sahip oldu. Bu deniz donanma Rumeli'ye geçmeyi kolaylaştırdı. Karesioğulları Beyliği'nin alınması Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamanın ilk adımıdır. Alınan ilk Müslüman Türk toprağıdır. Orhan Bey Karesioğulları'nı da aldıktan sonra gözünü Rumeli'ye yani Avrupa kıtasına dikmiştir. Karesioğulları'ndan aldığı gemileri de kullanarak karşıya geçmenin hayalini kurmaktadır. Peki bu nasıl olacaktır? Osmanlı karşıya geçmenin yollarını ararken fırsat ayağına gelir. Nitekim bu dönemde Bizans'ta taht kavgaları vardır. Kantakuzen'le Yuhanna adında iki kardeş tahta geçmek için birbiriyle mücadele etmektedir. Kardeşlerden Kantakuzen Yuhanna'ya karşı Orhan Bey'den yardım ister. Peki Orhan Bey yardım eder mi? Evet. Süleyman Paşa'yı yardıma gönderir. Kantakuzen Süleyman Paşa'nın yardımıyla Yuhanna'yı yenip Bizans İmparatoru olur. Bizans tahtına geçen Kantakuzen çok mutludur. İmparator olmuştur. Ama şimdi yardımı karşılığında Osmanlı'ya bir hediye vermesi gerekmektedir. Kantakuzen düşünür. Ya ben bu Osmanlı'ya ne versem ne versem, aklına birden Gelibolu'da bulunan yıkık dökük Çimpe Kalesi gelir. Ya şu yıkık dökük kaleyi ben bunlara vereyim der. Kantakuzen hayatının hatasını yapar. Ertesi gün Osmanlı gemilere askerleri doldurmuş Boğaz'dan karşıya geçmektedir. Bizans durdurur. Şşt, nereye gidiyorsun bu kadar askerle? Karşıya geçiyorum. Ne yapacaksın karşıda? Orada benim kalem var, Çimpe Kalesi, oraya gidiyorum. Ne yapacaksınız ki orada? Piknik yapacağız. Kale Osmanlı'nın kalesi olduğu için Bizans sesini çıkaramaz. Osmanlı kaleyi askerle doldurur. Ve burada doldurduğu askerle Rumeli topraklarını ele geçirmeye başlar. Yani Osmanlı Çimpe Kalesi'ni askeri bir üs olarak kullanmıştır. Çimpe Kalesi'nden başlayarak Rumeli topraklarını ele geçirmeye başlamıştır. Görüldüğü üzere Orhan Bey döneminde devletin sınırları iyice genişlemiştir. Peki bu kadar genişleyen sınırları yönetmek kolay mıdır, zor mudur?
Evet, zordur. İşte bu dönemde devlet yönetmeyi kolaylaştırmak için bir takım devletleşme, örgütlenme, teşkilatlanma adımları atılmıştır. bir. Ülke illere bölündü. İllere valiler ve kadılar atandı. iki. Devlet işlerini görüşmek için divan örgütü kuruldu. üç. İlk düzenli ordu, yaya ve müsellem ordusu kuruldu. dört. Gemileri tamir etmek ve yeni gemiler inşa etmek için Karamürsel'de tersane kuruldu. beş. Devlet adamı yetiştirmek için ilk medrese açıldı. Kayserili Davud da bu medresede ilk öğretmen olarak atandı. Yapılan bu teşkilatlanma çalışmalarıyla beylikten devlete geçiş sağlandı. Özetlersek eğer Osman Bey aşiretten beyliğe, Orhan Bey de beylikten devlete geçişi sağladı. Başka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşça kalın.